Sevgili izleyicilerimiz, Viyana'mızın 16. bölgesinde Thaliastrasse 23 numaradayız. Thaliastrasse 23 numarada Akın Travel Marti Reisen sizlere hizmet veriyor biliyorsunuz. Her hafta Akın Travel Marti Reisen şubelerini ziyaret ediyoruz. Önümüzde çok güzel turlarımız var. Aslında onlarca tur var. Yani Akın Travel Marti Reisen bünyesinde birçok turlar var. Ama biz bugün Dubai turundan bahsedeceğiz, Karadeniz turundan bahsedeceğiz. Daha birçok turlar içinde Akın Travel ve Marti Reisen'in Instagram ya da Facebook sayfasını ziyaret edin. Bütün turlar açıklama olarak sayfalarımızda paylaşılıyor. Önümüzde bir Dubai turu var. Önce ondan bahsedelim istersen.
Evet Ahmet Bey, sizin de dediğiniz gibi hoş geldiniz öncelikle. Dubai turumuz var. Turlarımıza ağırlık vermiş bulunmaktayız. En yakın tarihteki turumuz şu anda Dubai turumuz. 19 Mart 26 Mart arası gerçekleşecek bir tur. Kişi başı bu turumuzun ücreti 1379 Euro'dur. En önemli hizmetlerimizden bir tanesi de turlarımızda profesyonel kokartlı rehber eşliğinde gezilerimiz düzenleniyor. Dubai'de yapılacak birçok şey var. Burj Khalifa, Çöl Safarisi, genel Dubai turu, sualtı hayvanat bahçesi, Dubai Mall, Dubai Çeşmesi, su ve ışık gösterisine tanık olacak burada misafirlerimiz. Miracle Garden, Global Village, Abu Dhabi Ferrari World, Abu Dhabi turu genel anlamıyla, Marina Show Cruise akşam yemeği, Abu Dhabi Şeyh Zayed Camii, Jumeirah Beach, Atlantis Hotel, Dubai Jumeirah Camisi ve Dubai Müzesi'ni ziyaret edecek misafirlerimiz profesyonel rehber eşliğinde. Yine bunun fiyatı az önce de ifade ettiğim gibi kişi başı sadece 1379 Euro'ya tekabül ediyor. Sınırlı koltuklarımız kaldı. Misafirlerimizden ricamız vakit kaybetmeden şubelerimize uğramaları olur. Koltuklarımız sınırlı sayıda şu anda. En yakın Marti Reisen veya Akın Travel şubelerine gelip rezervasyonlarını gerçekleştirmeleri yönünde olacaktır. Yardımcı olalım onlara.
Peki Karadeniz turundan bahsedelim. O da önemli bir tur.
Evet elbette. Dubai turundan sonra da Karadeniz turumuz var biliyorsunuz ki. Bu da 14 Mayıs 21 Mayıs arasında 7 gece 8 günlük bir tur. Bu yakın tarihte olan bir Karadeniz turumuz. Bunun alternatifi de var. 10. ayın 1'inden 8'ine aynı şekilde. Turumuz da kişi başı sadece 739 Euro'ya tekabül ediyor. 7 gece 8 gün. 5 ve 4 yıldızlı yarım pansiyon konaklama imkanları olacak. Otellerde alınacak sabah kahvaltıları ve akşam yemekleri açık büfe ya da set menü şeklinde. Öğle yemekleri yöresel ağırlıklı bölgenin kaliteli lokantalarında öğle yemeklerinin tadına varacaklar. Profesyonel yine kokartlı rehber hizmeti olacak 7 gün boyunca kendilerine eşlik edecek olan. Yaylalardaki minibüslerin transfer ücretleri, tüm müze ve ören yeri giriş ücretleri, programda belirtilen tüm çevre gezileri ve seyahat sigortası da ücrete dahil olacak.
Martıgo'dan bahsedelim. Özellikle şu anda yazın yaklaşmasıyla birlikte Avrupa'da ve Avusturya'da bilet alacaklar, tatil paketi alacaklar, araç kiralayacaklar. Ne gibi hizmetlerimiz var şu anda Martıgo'da?
Martigo şu anda bizim şubelerde vermiş olduğumuz hizmetlerin aynısını online platforma taşımış olduğumuz bir durum. Mükemmel bir alternatif olarak aslında söyleyebilirim Martigo'yu. Viyana dışında, Avusturya dışında olan misafirlerimiz için dünyanın neresinde olurlarsa olsunlar martigo.com'dan otel biletleri, seyahat paketleri, uçak biletleri, araç kiralama gibi birçok hizmetten faydalanabiliyorlar. İşin güzel kısmı da şu, herhangi bir durumda yardıma ihtiyaçları, desteğe ihtiyaçları olduğu zaman bizleri her zaman arayıp ya da imkanları olduğu zaman şubelerimize gelip destek sağlayabiliyoruz kendilerine. Hem telefon üzeri destek sağlıyoruz hem de şubelerimize gelip bizden de Martigo'dan yapmış olduğu alışverişler üzerine destek alabilirler. Kendilerine her konuda yardımcı olmaya hazırız.
Sevgili izleyicilerimiz, dediğim gibi sadece Dubai turu, Karadeniz turu değil, Güneydoğu Anadolu turu var. Doğu Ekspresi turu var. Yine Karadeniz turunun alternatifi var. İstanbul, Bursa, Çanakkale turu var. Daha onlarca Akın Travel Marti Reisen kültür turları var. Bu turlarla alakalı ayrıntılı bilgileri Akın Travel Marti Reisen şubelerinden alabilirsiniz ya da Facebook ya da Instagram sayfalarında da ayrıntılı olarak paylaşılıyor. Martigo'da biliyorsunuz Avusturya değil Avrupa'nın her yerine hizmet veriyor. Aynı zamanda Avusturya içinde yaşayan vatandaşlarımıza da çok güzel bir hizmeti var Akın Travel Marti Reisen'in. Avusturya Cenaze Fonu. Yıllık sadece 10 euro ödeyip Avusturya Cenaze Fonu'na kayıt olabilirsiniz, üye olabilirsiniz. Sadece yıllık 10 euro aidat ödüyorsunuz. Cenaze işlemleriniz, bütün resmi işlemler, nakil işlemleri, Türkiye defnedileceği yere kadar bütün hizmetleri Avusturya Cenaze Fonu karşılıyor sevgili izleyicilerimiz. Henüz cenaze fonuna kayıt olmadıysanız ya da mevcut cenaze fonunuzdan memnun değilseniz benim de kayıt olduğum Avusturya Cenaze Fonu'na çok kolay kayıt olabilirsiniz. www.avusturyacenazefonu.at ya da Akın Travel Marti Reisen şubelerinden bir dakika içerisinde çok küçük bir işlemle kayıt olabilirsiniz. Akın Travel Marti Reisen'den bu haftalık bu kadar. Biz 16. Viyana şubesindeydik. Thaliastraße 23 numaradaydık ama siz bütün uçak biletleriyle alakalı, tatil paketleriyle alakalı, araç kiralamayla alakalı her türlü işleriniz için size yakın bir Akın Travel Marti Reisen şubesine gidebilirsiniz. Birlikteliğimiz Akın Travel'dan, Marti Reisen'den devam ediyor.